Yabancı bir ehliyet Rus ehliyeti ile nasıl değiştirilir? Rusya'da bulunan bir yabancı kendi ülkesinin ehliyetini kullanabilir mi? Bir yabancı yabancı ehliyetini Rus ehliyeti ile nasıl değiştirebilir? Bir Rus vatandaşı yabancı ehliyetle seyahat edebilir mi? Rusya'ya gelen yabancı sayısında önemli bir azalma olmasına rağmen hala ülkelerinde düzenlenen ulusal ehliyetleri kullanan çok sayıda yabancı var. Rusya Tur Operatörleri Birliği'nin internet sitesine göre 2021 yılının ilk yarısında Rusya'ya gelen yabancı sayısı 2019'un aynı dönemine göre 31 kat azaldı. Yabancılar Rusya'da ulusal ehliyetleri kullanabilir mi? Yabancıların Rusya'da kendi araçlarını veya kiralık araçlarını kullanmaları yasak değildir. Bununla birlikte yabancının Rus uyruklu sürücü belgesine sahip olması gerekir. Bu belge yoksa o zaman yabancı ehliyeti veya uluslararası ehliyetlerinin olması gerekir. Bu genel bir kuraldır. Ancak göz ardı edilmeyecek bir takım detaylar var. Aksi takdirde para cezası alabilirsiniz. Ehliyetsiz bir araba kullanmanın sürücüsüne 5000 ile 15.000 ruble arasında idari para cezası beklemektedir. Dolayısıyla yabancı ehliyetlerinde bir takım gereklilikler vardır. İlk olarak ulusal ehliyetler Rusça'ya çevrili ve noter onaylı olmalıdır. Bu kural sürücü belgesindeki kayıtların çakıştığı veya Rus veya Latin alfabesinin harfleriyle tekrarlandığı durumlarda uygulanmaz. Ayrıca karayolu trafiğine ilişkin Viyana Sözleşmesi'ne veya Cenevre Sözleşmesi'ne katılmış bir devlet tarafından verilmişse ehliyetin tercümesine gerek yoktur. Örneğin uluslararası ehliyet Avusturya, Türkiye, Tacikistan, Özbekistan tarafından verilmişse tercümeye gerek yoktur. Ancak trafik polisi ruhsatı yabancı dilde görünce hemen anlamayabilir ve bir protokol hazırlayabilir. Adli uygulamaların kanıtladığı gibi bu tür protokollere başarıyla karşı çıkılmaktadır. İkincisi, bir yabancı girişimcilik faaliyetlerinde araba kullanamaz ve kiralık çalışamaz. Tek istisna Rusçanın ikinci resmi dil olduğu ülkelerde yaşayanlardır. Örneğin Kırgızistan, Beyaz Rusya. Bu ülkelerden gelen yabancılar ticari faaliyetlerde bulunabileceği gibi ulusal veya uluslararası ehliyete sahip bir arabada kiralık olarak çalışabilirler. Arabayı girişimcilik faaliyetinde veya iş için kullanmayı planlayan yabancıların geri kalanı Rusya'da ehliyet almalıdır. Bir Rus vatandaşı yabancı ehliyetle seyahat edebilir mi? Tam tersi durumu düşünün. Rusya vatandaşı yabancı bir devlette ehliyet aldı. Gelelim karayolu trafiğine ilişkin Viyana Sözleşmesi'ne. Herhangi bir devletin ülkesinin vatandaşları için yabancı ehliyetleri tanımama hakkını açıkça ortaya koymaktadır. Bunun bir örneği son zamanlarda ehliyet sahibi olmadığı için verilen para cezası davasıdır. Böylece bir Rus vatandaşı Tacikistan'da elde edilen ehliyete göre seyahat etti. Hakimlerin belirttiği gibi bir vatandaşın Rus pasaportu varsa Rus ehliyeti altında seyahat etmesi gerekir.
Aynı kararların daha önce de verildiğine dikkat edin. Örneğin bir Rus vatandaşı Almanya'da alınmış bir ehliyetle seyahat edemez. Rus ehliyeti nasıl alınır? Rus ehliyeti alma ihtiyacı sadece Rusya'da arabayla çalışmayı planlayan bir yabancı için değil, aynı zamanda Rus vatandaşlığı almış kişiler için de ortaya çıkabilir. Yabancı ehliyeti ancak Viyana Sözleşmesi'nde belirtilen gereklilikleri karşılaması durumunda sorunsuz bir şekilde Rus ehliyetleri ile değiştirilebilir. Bu tür gereksinimlerin listesi ayrı bir ekte belirtilmiştir. Sürücü ekte verilen bir dizi bilgi ile ehliyetini bağımsız olarak karşılaştırabilir. Örneğin isim, doğum tarihi ve yeri, ikamet yeri, ehliyeti kimin ve ne zaman verdiği, veriliş yeri, numarası ve son kullanma tarihi. Ehliyet araçların kategorisini veya alt kategorisini belirtilmelidir. Aksi takdirde başvuru sahibinin yeniden bir Rus ehliyeti alması, bir sürücü okulunda okuması ve sürüş teorisi ve pratiği sınavlarını geçmesi gerekecektir. Ehliyet değişikliği için bir dizi adımı izlemeniz gerekir. Bir ehliyetin değişimi için bir belge paketinin hazırlanması. Bu belgeler şunları içerir: Başvuru, pasaport veya diğer kimlik belgesi, tıbbi sonuç, ulusal yabancı ehliyet, devlet harcının ödenmesi hakkında bir makbuz. Plastik ehliyet verilmesi için 3000 ruble ödemeniz gerekiyor. 2. Ehliyet almak için sınavların yapıldığı trafik polisi departmanına belge göndermek. Başvuru devlet hizmetlerinin web sitesi aracılığıyla gönderilebilir ve diğer belgelerle birlikte trafik polisine şahsen başvurmanız gerekir. 3. Rus ehliyeti almak. Toplamda belgelerin sunulmasıyla sertifikanın alınması arasındaki süre 30 iş gününü geçmemektedir. Sizinle olan Farida Aslanova'ydı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farkında olun, rosco ile olun.